Merhaba, Deniz Sert benim adım. Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanıyım. Ee, özgeçmişimden biraz bahsetmek gerekirse Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde okuduktan sonra London School of Economics'te Avrupa Çalışmaları üzerine master'ımı tamamladım. iki bin sekiz yılında da City University of New York'tan siyaset bilimi üzerine doktoramı aldım. iki bin sekiz iki bin on üç yılları arasında Koç Üniversitesi Göç Araştırmaları Merkezi'nde çalıştım. Zaten araştırma alanım da uluslararası göç. iki bin on üç yılından beri, yani Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü kurulduğundan beri de Özyeğin'deyim. Özyeğin Üniversitesi'ndeki Uluslararası İlişkiler Bölümünün program içeriği ve uzmanlaşma alanlarından biraz bahsetmek gerekirse, öğrencilerimiz dört yıllık programın ilk yılında uluslararası ilişkilere genel giriş derslerinin yanında e, psikoloji, dünya tarihi, sosyoloji, sosyal bilimler için matematik gibi bazı genel kültür derslerini de alırlar. Programın ikinci yılında ise ekonomi, araştırma yöntemleri, karşılaştırmalı, karşılaştırmalı siyaset, uluslararası ilişkiler, siyasi düşünce, e, sektörler gibi derslerimiz başlar. Aynı zamanda ikinci bir yabancı dilimiz de ikinci seneden itibaren öğrencilere sunulmaktadır. Üçüncü ve dördüncü yıllarında öğrenciler için aslında oldukça kendilerinin uzmanlaşmak istedikleri alanlara yönlenebilecekleri esnek bir program oluşturduk. Mümkün olduğunca fazla seçmeli derslere yer verdik. Nitekim üçüncü ve dördüncü yıllarında öğrenciler uluslararası ilişkiler teorisi, uluslararası ekonomi, politik, diplomasi tarihi ve uluslararası hukuk dışında genelde ilgilenecekleri alanda uzmanlaşmalarına yardımcı olacak seçmeli dersler alarak öğrenimlerini tamamlarlar. Uluslararası ilişkiler neden Özyeğin'de okunmalı? Ee, sosyal bilim formasyonu ile birlikte analitik, çok yönlü ve girişimci bir bakış açısı, farklı bölüm ve alanlarda bireysel gelişimi destekleyen seçmeli ders çeşitliliği, iletişim ve bilgi teknolojilerinin etkin kullanımı, küçük sınıflarda öğretim üyeleriyle yakın iletişim kurabilme imkanı ve bence bir en önemlisi sadece öğretim dili olarak değil, kendini ifade ve ikna düzeyinde bir İngilizce eğitimi için Özyeğin'i seçebilirler. Bunun dışında Almanca, İspanyolca, Rusça, Çince veya Arapça olmak üzere ikinci bir zorunlu yabancı dil seçeneği bulunmaktadır Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler öğrencileri için. Ee, Uluslararası ilişkiler ve güncel siyasetteki yenilikleri ve araştırmaları konu alan önemli bilim insanı ve siyasetçilerin katılımıyla gerçekleştirilen seminerlere katılabilirler. Ve bunun yanında da e, oldukça ve gün geçtikçe de gelişen uluslararası değişim programı imkanlarından yararlanabilirler. Genelde bize tanıtımlarda gelen en önemli soru uluslararası ilişkiler mezunu ne yapar oluyor. Dediğim gibi burada öğrencileri istedikleri alanlarda yoğunlaşabilecekleri bir seçmeli derslerin daha ön planda olduğu bir program üzerinden eğitmeye çalışıyoruz. Buna göre özel sektör, devlet, dışişleri, medya, sivil toplum, akademi gibi farklı birçok alanda uluslararası ilişkiler öğrencilerinin çalışma imkanları olacaktır.